Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, Maçkolik halka arz bilgisayarıyla karşınızdayız. Şimdi halka arzla alakalı olarak şirketi tanıyacağız. Halka arz nerelerde kullanılacak, ne yapıyor, ne ediyor onlardan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Halka arz tarihi 19-20 Ocak Perşembe Cuma. İşlem kodu macko. Halka arz edilecek lot 8,5 milyon lot. Halka arz büyüklüğü 323 milyon TL. Güzel bir büyüklük. Ödeme şeklinde T1 ve T2 yok. Halka arz fiyatı 38 TL. Aracı kurum Info Yatırım Menkul Değerler. Halka arz iskontosu çoğu halka arzda olduğu gibi %20. Dağıtım yöntemi ise bireysele eşit, kurumsala oransal arkadaşlar. Tahsisat oranlarına baktığımız zaman bireysele eşit dağıtım %39 3 milyon 315 bin lot. Yurt içi bireysel yatırımcılara. Kurumsal oransal dağıtım %40 3 milyon 400 bin lot. Yurt dışı kurumsal yatırımcılara ise oransal dağıtım %20 1 milyon 700 bin lot. Şirket çalışanları %1 85 bin lot. Hangi aracı kurumlardan talep edilecek peki? Info, Acar, Ahlatçı, Ak, Alnus, Alternatif, Ata, Bizim, Burgan, Denizbank, Dinamik, Garanti, Global, Halk, Ünlü, Vakıf, Yatırım, Finans, Yapı Kredi, Ziraat, Yapı Kredi yazmışız pardon. Yapı Kredi yok arkadaşlar. Ziraat Bankası olmayan kurumlarda Gedik ve Yapı Kredi. Talepler halka arz menüsünden yapılmayacak. Hisse alış menüsünden yapılacak arkadaşlar. Normal bildiğiniz hisse alır gibi alış menüsünden yapılacak. Biraz şirketten bahsedelim. Maçkolik kurulduğu 2001 yılından itibaren Türkiye'nin yanı sıra diğer ülkelerin futbol, tenis, basketbol dallarında canlı skorları spor severlerle buluşmasını amaçlamakta. Bu doğrultuda web siteleri iOS, Android ve Huawei uygulamalarının yanı sıra sosyal medya platformlarında da kullanılmakta. Şirket Fransa merkezli canlı skor ve veri platformu Match and Direct Med'in sahibi Activa Web SAS'ın sermayesini temsil eden payların tamamını 2021 yılında satın almış. Maçkolik markası Türkiye'de bilinirliği en yüksek platformdur. Erkek arkadaşlar bunu biliyorlardır zaten. Kadınlar da takip eden vardır, etmeyen de yüksek bir orandadır. Şirketin yazılım ihracat gelirleri %50 oranında kurumlar vergisi indirimine tabidir. Bu da olumlu güzel bir şey. 2019 yılında Türkiye'ye canlı bahisin gelmesiyle birlikte canlı skor paylaşımı yapan Maçkolik bu gelişmeden olumlu etkilenmiş. Buna bağlı olarak mevcut durumda nesine.com ile 2022-2024 dönemi için anlaşma yapmış arkadaşlar.
Fransa operasyonu ve global Maçkolik tanımı yatırımı diye bir şey var. Maçkolik bilişim sektöründeki yatırımlarını artırmak ve yurt dışında bulunduğu sektörde büyümek adına Match and Direct Med markasıyla hizmet veren Activa Web SAS'ın sermayesinin tamamını 27.07.2021 tarihinde satın almış. İlgili bağlı ortaklık 2008 yılında Fransa'da kurulmuş. Maçkolik ile aynı alanda faaliyet göstermekte. Fransa Ligi ve milli takımının popülerliği bağlı ortaklığı öne çıkarırken Fransızca konuşan Kuzey Afrika ülkeleri Fransa operasyonu için gelecekte önemli bir potansiyel. Ayrıca Maçkolik 2022 yılında yatırımına başladığı ve 2023 Ocak'ta daha geniş kitlelere ulaşması planlanan 14 dil desteği sunan uluslararası mobil uygulaması olan Maçkolik'i devreye almış. Şirketin hem Türkiye hem Fransa'daki tecrübesini diğer ülkelerde de kullanarak gelir üretecek olması önemli bir potansiyel olarak düşünülmekte. İş modeli yüksek yatırım gerektirmeyen ve karlılığı yüksek olan şirket son 3 yıldır net nakit pozisyonda olup 2021 ve 2022'de toplamda 138 milyon TL temettü dağıtmış arkadaşlar. Şirket aynı zamanda temettü şirketi olarak da olmaya da adaydır. Halka arz geliri ve kullanım yerine baktığımız zaman şirket ortakları veya aracı kurum tarafından verilen taahhütlerde bedelli sermaye artırımı yapılmayacak. Yıllık dağıtılabilir karın asgari %50'sini dağıtmayı planlamakta. 5 işlem günü boyunca da 1 milyon 700 bin adet alış emri girecek. Şirketin kasasına halka arzdan para girmeyecek arkadaşlar. Finansal tablolara baktığımız zaman şirketin net karı 2019 yılında 24 milyonken 2020 yılında 29 milyona yükselmiş. 2021 yılında 85 milyon, 2022 yılının ilk 9 ayında 70 milyon bir oran gözükmekte. Gördüğünüz gibi normal bir artış söz konusu. Net satışlarda ise 28 milyondan 32 milyona, 32 milyondan 113 milyona yükselmiş. 2010-2021 ilk 9 ayında 64 milyon, 2022'nin ilk 9 ayında ise 123 milyon. Son 4 çeyrekte de 172 milyon. Güzel bir artış söz konusu. Kısa vadeli yükümlülükleri, borçları yok arkadaşlar. Yani çok bir borcu yok. Uzun vadeli borçları da aynı şekilde yok. Buradaki mouse'la göstereyim ben size. Şu kısım öyle ahım şahım bir borcu yok. Güzel bir durumda. Fiyat tespit raporunu size okuyacağım. Güzelce dinleyelim. 2021 yılının ikinci yarısında pandeminin etkisinin azalması ve 2022 yılında kısıtlamaların neredeyse tamamen kaldırılması spor müsabakalarına olan talebi arttırdı. 2022 yılında Yatırımı tamamlanarak 14 dilde yayına alınan global maç, yani Make Hockey diye okunuyor herhalde, bilmiyorum. Make Hohilic uygulamasından henüz tam anlamıyla gelir üretmeye başlanmamış olup önümüzdeki yıllarda gelir ve EBITDA'ya doğrudan katkı sunması beklenmekte. Öngörülen bu gelirin İNA'da etkisi kısmen gözüküyor olsa da piyasa çarpanlarından hesaplanan değerde maliyetlerin 2022 yılında kaydedilmiş olması nedeniyle kısmen negatif bir etkisi olduğu düşünülmekte. Zira yapılan harcamalar şirketin EBITDA'sını azaltıcı bir etkide bulunmuş. Nihai değer tespitinde borsalarda şirketin Türkiye'de kendi alanında en bilinir ve en yüksek ziyaretçi trafiğine sahip olması, borsada tam benzer şirketin olmaması, 2022 yılının yatırım yılı olması, Fransa ve global pazarlarda büyüme potansiyeli gibi iç dinamiklerini çarpanların dikkate almaması nedeniyle nihai değerde İNA'ya %70 ve piyasa çarpanlarına %30 ağırlık verilmiş. Şirketin benzerlerinin borsalarda işlem görmüyor olması nedeniyle fiyatlama riskini minimize etmek adına İNA'ya %70 indirgenmiş nakit akımı, %70 yurt içi bilişim, yurt dışı benzer ana pazar hizmet endeksi çarpanlarından hesaplanan değerlere de %7,5 ağırlık verilmiş. Halka arz büyüklüğü nedeniyle şirket Yıldız Pazar'da işlem görecek olmasına rağmen Yıldız Pazar'da bankacılık, sigorta ve büyük sanayi firmalarının olması ve ana pazarda piyasa değeri açısından şirkette benzer daha çok şirket bulunması nedeniyle ana pazar çarpanları değerlemede göz önünde bulundurulmuştur. Şirketin reklam ve yazılım hizmeti vermesi nedeniyle hizmet endeksi de değerlemeye eklenmiştir. İNA değerlerine daha fazla ağırlık verilmesi makul bulunmasına rağmen yurt içi yatırımların davranış modeline de değerde göstermek adına yurt içi çarpanlardan hesaplanan değere %22,5 ve yurt dışı çarpanlardan hesaplanan değere %7,5 ağırlık verilmiş. Geleneksel değerleme metodolojilerine göre pay değerini belirlerken elde edilen değere %20 halka arz iskontosu uygulanmış. Şirket için halka arz iskontosu sonrası 950 milyon TL piyasa değeri ve pay başı 38 TL halka arz fiyatı tespit edilmiş arkadaşlar. Okuduğumdan anlamışsınızdır herhalde. Hızlıca okudum ama anlaşılır bir dilde. Yorumumuza bakacak olursak arkadaşlar, şirket güçlü bir marka ve vergi avantajı bulunmakta. Başta söylediğimiz gibi artı 2 verdik. Halka arz geliri şirketin kasasına girmeyecek maalesef. Eksi 1 verdik. Şirket ortaklarının taahhütü var. 5 günlük 1.7 milyon lot alım emri var. Bu da güzel bir şey. Artı 2. Şirket ortaklarının taahhütü karın asgari %50'sini temettü olarak dağıtması gayet güzel bir şey. Artı 3 puan verdik. Temettü her zaman iyidir. Şirketin borcu yok. Zaten söyledik, artı 1. Fransa operasyonları ile Kuzey Afrika pazarı önemli bir potansiyel. Artı 2 verdik. Pandeminin yaygınlaşması ile liglere verilecek ara riski eksi 1. Dünya Kupası'nın liglerin başladığı döneme denk gelmesi ve gelirleri baskılaması eksi 1 arkadaşlar.
Katılım endeksine uygun değildir. Biliyorsunuz zaten bunu. Çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Halka arza verdiğimiz puan 7. Halka arza katılmayacağız arkadaşlar. Biz katılmak isteyen katılabilir. Tamamen size bağlı. Biz bazı bu şekilde katılım endeksine, bazı demeyelim aslında, yanlış bir ifade olur. Katılım endeksine uygun olmayan hisselere katılmıyoruz. Buradan da belirtelim. Evet, halka arza vermiştik. Kaç lot düşer? Buna bakalım biraz da. 600 bin katılımda 6 lot düşer 228 TL. 700 bin katılıma 8 lot düşer 190 TL. 800 bin katılıma 4 lot düşer. 4 lot düşer 152 TL. SDT'ye biliyorsunuz ki 902.098 kişi katılmıştır. TNZTP'ye halka arzına 743.500 bin kişi katılmıştır. Bakalım buna kaç bin kişi katılacak arkadaşlar. Ya da bakalım milyon bulacak. Eşit halka arzlara biraz daha fazla katılım oluyor aslında. Ama bu değişiyor. Oransal da eşit olsa artık zaten borsada büyük bir yatırımcı kitlesi var. Bilgi sahibi olan, bilgi sahibi olmayan çok fazla yatırımcı var diyelim. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şöyle son olarak bu ekranla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz görevimizi yapalım. Maçkolik halka arzında sizlere iletmiş olduk. Kısa ve öz bir şekilde detaylandırdık, bilgi verdik. Katılanlara başarılar. Borsada işlem göreceği tarihi açıklayacağız. Kaç lot dağıtıldığını açıklayacağız. Tavan, taban bunları açıklayacağız. Videolarla beraber olacağız. Sizleri yalnız bırakmayacağız. Biz yorumlarımızı yapıyoruz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmadan çıkmayalım lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.